Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Hepinize Denizli'den sesleniyorum. Makro matematik kitabımızdaki bölüm sonu canavarı testlerle karşınızdayız. Hemen dersimize başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde: altmış üç sayısının tüm pozitif tam sayı çarpanları aşağıdaki düzenekle verilen tahtanın üzerine küçükten büyüğe doğru sırasıyla yazılacaktır. İkinci gruba yazılan çarpanların toplamını birinci grupta yazan çarpanların toplamından kaç fazladır? Şimdi arkadaşlar bakın, burada çarpanları bir kere yazacağız. Şimdi bölüm sonu canavarı dediğimizde ilk soru özellikle kolay, onu söyleyeyim. Bundan sonrakiler biraz daha böyle zorlayıcı tarzda, e, onu da bilmenizi isterim. altmış üçün çarpanlarını yazıyorum. bir çarpı altmış üç, ikiye tam bölünmüyor. üç çarpı yirmi bir, bölen listesi de yapabiliriz gerçi ama böyle devam etmemizde herhangi bir sıkıntı yok. Daha sonra yedi çarpı ne oluyor? dokuz oluyor. Peki şimdi burada Ee, küçükten büyüğe doğru yazdığımız için bir yazıyorum bakın buraya. Buraya ne yazıyorum? üç yazıyorum. Buraya yedi yazıyorum. Buraya dokuz yazıyorum. Buraya yirmi bir yazıyorum. Buraya altmış üç yazıyorum. Şimdi ikinci gruptakileri toplayalım. altmış üç, yirmi bir, dokuz. yirmi bir, dokuz daha otuz yapıyor. doksan üç yapıyor şurası bakın. Burası doksan üç. Şuraya geldiğimizde de burası da on bir yapıyor. O zaman doksan üç ile on bir arasındaki farka baktığımızda neyi elde etmiş oluyoruz değerli arkadaşlar? seksen iki elde ediyoruz. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır diyoruz. Bakın işte her soru zor olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Tamam mı? Yani e, burada e, kendinizi şartlandırmayın ama sizi en üst seviyeye çıkaracak sorular da göreceksiniz. Bunu da bilmenizi istiyorum. O soruda e, mesela bu olabilir. Ali'nin elinde kenar uzunlukları beş santimetre ve altı santimetre olan sarı renkli dikdörtgen kartlardan, Cem'in elinde kenar uzunlukları altı santimetre ve sekiz santimetre olan kırmızı renkli dikdörtgen kartlardan, Yavuz'un elinde kenar uzunlukları beş santimetre ve sekiz santimetre olan mavi renkli kartlardan yeterince vardır. Ali, Cem ve Yavuz'dan her biri sadece ellerindeki kartları aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirerek kare biçiminde bölgeler elde etmiştir. Tamam, bunlardan karesel bölgeler elde ediyorlar. Ali, Cem ve Yavuz'un elde ettiği kareler eş olduğuna göre, bakın üçü de eş kareler elde edecek bu arada. Yani biri ayrı, biri ayrı, biri ayrı değil. Orada işte biraz daha işe detay giriyor arkadaşlar. Bu işte Yavuz'un kullandığı kart sayısı, hatta orayı şöyle görün. Yavuz'un kullandığı kart sayısı Cem'in kullandığı kart sayısından en az kaç fazladır değerli arkadaşlar? Şimdi burada şöyle düşünmemiz lazım. Bu kenarı yaptığımızda beş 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 diye gidiyor. Bu kenarı yaptığımızda altı altı diye gidiyor arkadaşlar. beş ve altının ekokunu alacak olursak bunlar aralarında da asal olduğu için bunların ekoku otuz oluyor. Yani buradan bir kenarları otuz santimetre olan kareler elde ediliyor diye düşünebiliriz. Buraya geldiğimizde altı ve sekizin ekokunu bulmak istersek arkadaşlar, Onu yapalım şöyle. ikiye böldüm üç, dört. ikiye böldüm iki, üç. ikiye böldüm bir, üç. üçe böldüm bir. Buradan iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üçten ne çıktı? yirmi dört. Yani Cem de yirmi dört santimetrelik kareler oluşturuyor. Ama daha şu an olmadı. Neden? Hepsinin kareleri eşit olacak. Demek ki otuz ve yirmi dördün de ortak katlarına bakacağız arkadaşlar. Buraya geldiğimizde yine aralarında asal olduğu için beş kere sekizden kırk diyebiliriz. Bunların katlarını yazarken de bakın otuzun katlarını yazayım ben şöyle. otuz, altmış, doksan, yüz yirmi böyle yazacaksınız. yirmi dört, sonra işte kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı, yüz yirmi. Bunu yazarsak kırk, seksen, yüz yirmi. Yani böyle ikişer ikişer de bu, yani üçün yazıp bakma da olabilir ama özellikle böyle tek tek yazmanızı da istiyoruz açıkçası. Bu arada arkadaşlar yüz yirmi olarak bulduk. Şimdi yüz yirmi olduğunda biz şimdi ne, kime bakıyoruz? Yavuz'la Cem'e bakıyoruz. yüz yirmi olduğunda yüz yirmiyi altıya böldüğümüzde bu sırada yirmi tane kart kullanılacak arkadaşlar. yüz yirmiyi sekize böldüğümüzde, hatta bölelim hemen. yüz yirmiyi sekize bölüyorum. Bir defa var. kırkta on beş. Yani burada da on beş tane kullanılacak. Toplam kart sayısı on beş çarpı yirmi olacak Cem'inki. Çünkü hani böyle alan oluşturuyoruz ya. Buraya geldiğimizde de yine yüz yirmi olacağı için yüz yirmiyi beşe böldüğümüzde, hatta bölelim hemen. yüz yirmiyi beşe bölüyorum. on ikide beş iki kere, beş kere iki on, yirmide beş dört kere yirmi dört oluyor arkadaşlar burası. Tamam. yüz yirmiyi sekize böldük zaten. Burası da on beş oluyor. Bakın ortak çarpanlar da var. Bunu da kullanmanızı istiyoruz. on beş çarpı yirmi bu. on beş çarpı yirmi dört bu. Yani on beş çarpı yirmi dört eksi on beş çarpı yirmi aradaki farkı verecek. Ortak çarpan parantezini alırsak on beş çarpı yirmi dört eksi yirmi oluyor. yirmi dörtten yirmi çıktığında dört. on beş çarpı dörtten arkadaşlar altmış olarak buluruz. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Tabii ben burada bunu takır takır çözüyorum şu an ama arkadaşlar yani buradaki detaylara dikkat etmeniz lazım. Bir ekokla iş bitmiyor. İkinci bir karesel bölge olayı var. Yani orada katları alacaksınız yine. Yine bir ortak kattan gideceksiniz. Tek tek yazacaksınız falan böyle. Sonra şuradaki ortak çarpanı görmezseniz bunları çarparsınız. İş uzar. Ortak çarpanı da görmenizi istiyoruz. Daha kısa sürede soru çözebilmeniz adına. Tekrar tekrar izlemenizi de özellikle tavsiye ederim. Şimdi şekilde uzunlukları ve kalınlıkları gösterilen, hatta burada görüntümüzü açabiliriz. Kalınlıkları gösterilen eşit iki kalastan iki ustaya birer tane verilmiştir. Birinci usta kalasın, kalasın uzunluğunun pozitif tam sayı çarpan sayısı kadar deliği kalasa açacaktır. İkinci usta kalasa ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin bulunduğu noktaları belirleyip delik açacaktır. Deliklerin her birini kaçar saniyede açabildikleri yukarıda belirtildiğine göre aynı anda işe başlayan iki ustadan birinci usta ikinci ustadan kaç saniye sonra işi bitirir değerli arkadaşlar. Şimdi yüz seksenin e, pozitif çarpanlarını bulmamız gerekiyor ama burada o kolay yolu da görmenizi istiyorum. Yani normal tek tek yazabilirsiniz. bir çarpı yüz seksen, iki çarpı doksan falan diye ama şunu yapalım. yüz seksen ikiye böldüm doksan, ikiye böldüm kırk beş, üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Buradan yüz seksen sayısı ne oluyor arkadaşlar? iki üzeri iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş üzeri bir.
Üstlerin birer fazlasını alıp çarparsak eğer, bakın ikinin bir fazlası üç, ikinin bir fazlası üç, birin bir fazlası iki, üç kere üç dokuz, dokuz kere ikiden on sekiz tane çarpanı vardır. Bakın on sekiz tane çarpanı var. Her birini beş saniyede açtığına göre on sekiz çarpı beşten doksan saniye sürecek. Tamam. Diğerine gelelim. Diğeri de ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin olduğu noktalara delik açacak. O zaman iki üzeri bir ne? iki. iki üzeri iki ne? dört. iki üzeri üç ne? sekiz. iki üzeri dört on altı. iki üzeri beş otuz iki. iki üzeri altı altmış dört. iki üzeri yedi yüz yirmi sekiz. iki üzeri sekiz deseniz iki yüz elli altı olur. Geçer. Olmaz. O zaman yedi tane delik açacak. O zaman yedi kere yediden de ne olacak? kırk dokuz saniye sürecek. E o zaman bu kırk dokuz saniyede bitiriyor. Diğeri doksan saniyede. O zaman aradaki farka bakalım. doksandan kırk dokuzu çıkardığımızda ne oluyor? kırk bir saniyelik fark oluşuyor. Doğru cevabımız Ceyhan, C seçeneği olmalıdır diyoruz. Mesela nispeten arkadaşlar e, soluklandıracak bir soru tarzı. Mesela bir önceki soruya bakın. İlk soruya bakın, ona göre zor değil mi? Yani sorular arasında bu geçişler olacak. Mesela burada üslü ifade bilginiz kullandırılabilir. Yani bunlar karşınıza çıktığında şaşırmayın. Kazanımlar arası geçişler olacaktır. Kare şeklindeki tarlasını sürecek olan Mehmet amca tekerlerinin yarıçapı bir metre ve bak şimdi bir metre ve altmış santimetre olan traktörüyle tarlaya giriş yapıyor. Her iki tekerleğin tam tur attığı uzunluk boyunca tarlasını bir sıra olarak sürüyor. Buna göre Mehmet amcanın tarlasının alanı en az kaç metre karedir? Bak şimdi buradaki bir de olay şu. Alan kaç metrekaredir? Şimdi tarla kare şeklinde arkadaşlar. Bir kenar uzunluğunu bulursak alanına zaten ulaşabiliriz. Şimdi şurada bir metre olayından direkt bence yüz santimetreye geçin. Oradan ortak katlara yürümemiz kolay olacak. Şimdi ne kadar yol alıyor bu? Çevresi kadar yol alıyor değil mi ön teker? Arka teker de çevresi kadar alıyor. İkisi de aynı yolu alıyorlar. O zaman şunu diyebiliriz. iki pi r'den iki çarpı pi'yi de üç alıyoruz. iki çarpı çünkü iki pi r'ye çevresi. iki çarpı üç çarpı altmış. Diğeri iki çarpı üç çarpı yüz. Oradan altı çarpı altmıştan arkadaşlar altı kere altı otuz altı üç yüz altmış santimetre. Buradan da iki kere üç altı altı yüz santimetre oluyor. Şimdi ortak katlarına bakacak olursak değerli arkadaşlar buradan ne elde edeceğiz? Şimdi tabi burada şunu yapabilirsiniz. Hemen bir ekokuna bakalım hocam diyebilirsiniz. Ee, ona bölüyorum direkt. Mesela normalde bunu tavsiye etmiyoruz ama hani kolaylık sağlaması açısından bunu yapmanızda da herhangi bir mahsur yok bu tarz sorularda. altı yüz ona böldünüz altmış. Sonra altıya böldünüz direkt altı. Burası altıya böldüğünüzde on. Sonra ikiye böldünüz. Burası üç. Burası beş. üçe böldünüz bir. beşi beşe böldünüz bir. Buradan ne elde ediyorsunuz bakın. beş kere iki on.
E on kere ondan yüz. altı kere üç on sekiz, bin sekiz yüz santimetreyi elde ediyorsunuz. bin sekiz yüz santimetre on sekiz metre demek. Çünkü yüz santim bir metre. Demek ki bir kenar uzunluğu on sekiz metre. O zaman da on sekiz ile on sekizi çarparsak bu e, karesel bahçenin alanını bulabiliriz arkadaşlar. O da ne yapıyor? on sekiz çarpı on sekizden üç yüz yirmi dört yapıyor. üç yüz yirmi dört metre karedir. Doğru cevabımız değerli arkadaşlar Denizli D seçeneği olmalıdır diyoruz. Beşinci soruya geldik. Beşinci soruda maske ve mesafenin önemli olduğu pandemi zamanında iş yerinde çalışanlar için maske alacak olan Ercan Bey tüm kutularda maske e, alarak tüm kutulardan maske alarak eşit sayıda maske satın almıştır. Ercan Bey ödediği toplam, bakın eşit sayıda maske satın alıyor arkadaşlar. ellili, altmışlı, yüzlü. Şimdi katlarını düşünecek olursanız eşit sayıda ve en az olmasını istiyorsanız bundan altı kutu alırsınız. altı çarpı elli üç yüz. Bundan beş kutu alırsınız üç yüz. Bundan üç kutu alırsınız üç yüz. Ya da böyle hani yazarsınız elli yüz bilmem ne diye. O şekilde de olur arkadaşlar. Geçtim şimdi bak bunları belirledim. Sonra Ercan Bey ödediği toplam parayla fiyatı en ucuz olan maskeden almış olsaydı ilk duruma göre kaç adet maske daha fazla almış olurdu değerli arkadaşlar. Şimdi burada altı çarpı kırktan iki yüz kırk lira. Burada beş çarpı elliden iki yüz elli lira. Burada yetmiş çarpı üçten iki yüz on lira. Ne yapıyor bu? sıfır, dokuz, on, altı, yedi yüz T L yapıyor. Şimdi yedi yüz T L yapıyor toplam ödeyeceğimiz. En ucuz maskeden alırsak. En ucuz maske hangisi arkadaşlar? Şimdi bakın burada şöyle düşünebilirsiniz. Birim fiyatı bulurken yüz tanesi yetmiş T L ise bir tanesi ne kadardır? bir çarpı yetmiş eşittir yetmiş. yüz çarpı x. Her iki tarafı yüze bölersem yetmiş bölü yüz oluyor bakın. Bu da ne yapıyor? sıfır yedi yapıyor. Yani şurasının tanesi sıfır yediye geliyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde elliyi altmışa bölerseniz hiç önemli değil arkadaşlar. beş bölü altı yapıyor. beşi altıya böldüğünüzde içinde yok. Buraya bir sıfır koyun. Burada hemen virgül atın. Ne oluyor? altı kere sekiz kırk sekiz. sıfır sekizde bir şey oluyor. Yani bu sıfır sekiz nokta bilmem ne ya fazlaya geliyor. Buraya geldiğinizde kırk bölü elliden dört bölü beş yapıyor. iki ile genişlet. sekiz bölü on oluyor. Bu da yine sıfır sekizli bir şey oluyor. Yani en ucuz olan bu arkadaşlar. O zaman yedi yüzü biz yetmişe bölersek buradan on kutu alacağımızı görürüz arkadaşlar. on kutu alırsak yüz çarpı ondan bin tane maske almış oluruz. Peki önceden kaç tane almıştık? altı çarpı elliden üç yüz bu, üç yüz bu, üç yüz bu. Hepsi zaten eşit sayıdaydı ya. dokuz yüz tane oldu. binden dokuz yüzü çıkardığımızda yüz olacaktır aradaki fark. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır diyoruz. Tabi burada ben özellikle hep şunu söylüyorum arkadaşlar. İşlem becerisinin gelişmiş olduğunu varsayarak da bu videoda biraz daha hızlı çözüyorum. Bunu da bilmenizi isterim. Yani normalde bu kadar mesela bazı işlemleri hızlı yapamıyor olabilirsiniz. Şu an moralinizi bozmayın.
O zaman mesela bu bölüm sonu canavara geçmeden önce bir üç dört kaynağı arkadaşlar bitirmiş olmanızı tavsiye ederim. Çünkü adı üstünde bölüm sonu canavarı. Altıncı soru bakın arkadaşlar. Seda'nın katıldığı matematik yazılısında her biri on puanlık on soru sorulmuştur. Bu yazılıdaki sorular açık uçlu olduğundan her bir sorudan alınan puan birden ona kadar doğal sayı değerleri olabilmektedir. Bu sınavdaki soruların tamamına çözüm yazan Seda'nın her bir sorudan aldığı puan ile soru numarası değerinin aralarında asal sayılar olduğu bilinmektedir. Bakın soru numarasıyla aldığı puan aralarında asal. Şimdi kaç tane soru var? on tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane soru var. Örneğin Seda'nın bu yazılının üçüncü sorusundan alabileceği puanlar bir, iki, dört, beş, yedi, sekiz, ondur. Neden? Çünkü üç ile bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Çünkü üç sayısı sorudan alabileceği üç, altı, dokuz sayılarıyla aralarında asal değildir. Aralarında asal olmayan puanı alamıyor arkadaşlar. Peki buna göre Seda'nın katılmış olduğu matematik yazılı sınavından alacağı puan en fazla kaçtır? Şimdi en fazla olması için olabildiğince yüksek puan, yani on puan falan vermeniz gerekir. O zaman buraya on puan verebilirsiniz. bir ile on aralarında asaldır. Buraya on puan veremezsiniz. iki ile on aralarında asal değil ama dokuz verebilirsiniz. Buraya on puan verebilirsiniz. Çünkü zaten en fazla on olabiliyor. Buraya on veremezsiniz. dokuz verebilirsiniz. Aralarında asal oluyor o zaman. Buraya on veremezsiniz. dokuz verebilirsiniz. Buraya on veremezsiniz. dokuz da veremezsiniz. sekiz de veremezsiniz. Ne verirsiniz? yedi verebilirsiniz. Buraya on verebilirsiniz arkadaşlar. Aralarında asal oluyor. Buraya on veremezsiniz ama dokuz verebilirsiniz. Buraya on verebilirsiniz arkadaşlar. Buraya on veremezsiniz. on ile on kendi arasında asal olamaz. Buraya dokuz verirsiniz o zaman. Şimdi bunları toplamak istiyorum. on, yirmi, otuz, kırk arkadaşlar. kırk şöyle dursun. Sonra bakın kaç tane dokuz var? bir, iki, üç, dört, beş. dokuz kere beşten kırk beş de oradan geliyor. yedi de buradan var arkadaşlar. seksen beş, yedi daha doksan iki yapıyor arkadaşlar. Doğru cevabımız ne oldu? Ceyhan C seçeneği olmuş oldu. Şimdi yedinci sorudayız. Gökhan öğretmen öğrencilerine aralarında asal sayıları öğretmek için hazırladığı etkinlikte Utku'ya bir A, Yankı'ya üç B sayılarını verir. Şimdi değerli arkadaşlar, rakamları doğru bulan bu iki öğrenciden buldukları bu rakamları küçükten büyüğe doğru sıralaması, sıralanmasını istedikten sonra Utku'dan dördüncü sıradaki rakamı, Yankı'dan ise beşinci sıradaki rakamı seçmesini ister. Buna göre Utku ve Yankı'nın seçtiği bu rakamlardan oluşturulan A B iki basamaklı sayısının pozitif tam sayı çarpan sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şimdi bakın o bir A sayısını oluştururken on bir olabilir. on olmaz çünkü on ile kırk beş aralarında asal değil. İkisi de beşe bölünüyor. on bir olabilir. on iki olmaz. İkisi de üçe bölünebiliyor. on üç olabilir. on dört olabilir. on beş olmaz. on altı olabilir. on yedi olabilir. on sekiz arkadaşlar olmaz. on dokuz olabilir. Tamam, bunları yazdınız hocam. Sonra diğer arkadaşımıza gelelim. Diğeri de Ee, otuz olmaz, otuz bir olur arkadaşlar. otuz iki olur, otuz üç olmaz, otuz dört olur, otuz beş olmaz, otuz altı olmaz. Çünkü üçe bölünüyor falan ya. otuz yedi olur, otuz sekiz olur. Ee, birden başka ortak bölenleri yok. otuz dokuz arkadaşlar olmaz. Ee, buradan, buradan şimdi biz ne yapmak istiyoruz? Ee, Utku'dan dördüncü sıradaki rakamı bir, iki, üç, dört. Yani altıyı seçecek. Ee, Yankı'dan beşinci sıradaki bir, iki, üç, dört, beşinci. O zaman ne oldu? altmış sekiz oldu arkadaşlar. altmış sekizin çarpanlarını yazacağız. Şimdi altmış sekizin çarpanlarını yazarken de şöyle ikiye bölün otuz dört, ikiye bölün on yedi, on yediye bölün bir. Buradan bir çarpı altmış sekiz. Banko zaten bir ve kendisi var. Daha sonra iki çarpı otuz dört. Tamam. Daha sonra arkadaşlar bakın ikiden sonra üç yok, dört var. dört çarpı on yedi. Bu da ne yapıyor? altı tane çarpanı olduğunu gösteriyor. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. Ve geldik son soruya. yirmi dört katlı bir iş yerinin zemin katında bulunan asansör sadece on iki ile aralarında asal olan katlarda durmakta. Aralarında asal olması için birden başka ortak böleni olmayacak demiştik. Her durduğunda asansörden iki kişi inmektedir. Asansör içinde bulunan kimse kalmadığında bulunduğu katta durmaktadır. En fazla on dört kişinin binebildiği bu asansör kaçıncı katta içi boş bir şekilde durur? Şimdi arkadaşlar birinci katla on iki, bakın on iki aralarında asal. O zaman birinci katta bir kere iki kişi indi. Sonra iki on iki olmaz, üç on iki olmaz, dört on iki olmaz, beş on iki evet olur. Daha sonra altı on iki olmaz, yedi on iki olur, sekiz on iki olmaz. Yani sekizinci katta mesela durmaz. Çünkü sekiz ile on iki aralarında asal değil. dokuz ile on iki aralarında asal değil. on ile on iki değil. on bir ile on iki aralarında asal. on iki değil bakın. on iki ile on iki olmaz. on üç ile on iki evet. on dört olmaz. on beş olmaz. on altı on altı olmaz. Çünkü ikisi de çift zaten. on yedi arkadaşlar olur. on sekiz olmaz. on dokuz olur arkadaşlar. Daha sonra yirmi olmaz. yirmi bir olmaz. yirmi iki olmaz. yirmi üç olur arkadaşlar. Zaten yirmi dört katlı. Buradan sonra duruyoruz. Şimdi en fazla da on dört kişi var. Burada iki kişi indi. Burada indi. dört, altı, sekiz, on, on iki ve on dört bakın. on dört kişi indiğinde kaçıncı kattayız arkadaşlar? on dokuzuncu katta. on dokuzuncu katta tüm kişiler indiği için orada artık duracaktır. O zaman on dokuzuncu katta içi boş bir şekilde durur. Hatta orası görünmüyordu. Doğru cevap ne olmuş oldu? Denizli D seçeneği olmuş oldu değerli arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere sorular biraz hırpalayıcı. Yani hırpalayıcı derken yani böyle bazen çözerken canınız sıkılabilir bazı sorularda. Bazı sorular ya ne kadar uğraştırıyor diyebilirsiniz ama hepsi öyle değil.
Gördüğünüz gibi mesela ilk soruda basit soru da var. Orta düzey sorular da var. Çok zorlayacak sorular da var. Sizi çok yönlü düşündürecek beceri temelli yeni nesil dediğimiz sorular. Özellikle arkadaşlar yani şöyle üç dört kaynaktan sonra e, geçilmesini özellikle. Çünkü mesela şu an bu videoyu izliyorsanız bile daha çarpanlar katlardan e, böyle yeni yeni hani anlıyorsunuz. Direkt bu videoya geldiyseniz ulan ne yapmış hoca ya falan. Yani <laughs> çok hızlı anlatmış. Ya işte şey yapmış. Yani biz istiyoruz ki arkadaşlar hani burada artık e, biraz daha böyle hani ununu eleyip eleğini astı. Böyle zor sorular görmek istiyorum. Kendimi daha geliştirmek, hani böyle o işlem hızı vesaire bunları kazanmak istiyorum. E, farklı düşünmek istiyorum diyorsanız hani bu video o tarz bir video arkadaşlar. Bunu da bilmenizi isterim. E, devamının da geleceğini söylemek isterim şimdiden. Şimdiden e, makro matematik kampımız tüm hızıyla devam edecek. Videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. E, bildirimleri açabilirsiniz. E, videoyu yorum yapmayı, beğenmeyi de ihmal etmeyin. Bir dahaki videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar.